Değerli takipçilerim, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu bu: SGK listeyi güncelledi. Artık çeşitli mesleklerde iprama payı verilmeyecek. Artık onların iprama, emeklilikte iprama payı iptal oldu. Bu meslekler kimlerdir? Belediye başkanları, balık toptancıları, mali işler sorumluları, uluslararası ticaret uzmanları, aşçılar, bekçiler, çaycılar, sekreterler, danışmanlar, spor kulüpleri yöneticileri ve bu şahıslar artık iprama payı verilmeyecek. Bunu artık emeklilikte iprama payı almayacak. Peki bu iprama payı nelerdir? Ben size bunu anlatayım. İprama payı çeşitli mesleklerde çalışınca bunların emekliliğinde yılda 60 günle 90 gün bir iprama payı verilerek onların hem emekli hizmetinden hem de primlerinden hem de yaşlarından böyle bir imkan tanıyarak daha erken emekli imkanını sağlıyordu. Örnek diyorum ki adam 60 gün, yani düzeltiyorum, bir yıl çalışıyor, onun 12 ay değil de 14 ay olarak primi sayılıyor. Bir yıl çalışıyor, onun hizmeti 12 ay değil 14 ay sayılıyor. Aynı şekilde yılda emek yaşında da yılda 60 gün bu düşüş sağlanıyor. Yani 6 yıl çalışsa 60 yaşında emekli olacağına 59 yaşında olur. Bu onlar için bu mesleğe göre değişik göstererek yılda 60 günle 90 gün arasında bir iprama payı veriliyordu. Ancak bunları, bu benim saydığım meslekler, bunlar iprama durumundan çıkarıldı. Çünkü bunların tehlike sınıfında değildir ve fazla bir iprama durumu da yoktur. Yani bugün bir çaycının, ancak çaycının ne işi var bir üretim bölümünde? Bir muhasebecinin ne işi var üretim bölümünde? Bunların yaptığı işten dolayı bir iprama, bir fazla bir yorucu ve tehlikeli sınıfa girmediği için bunların artık iprama payı, bu hak onlara verilmedi. Bunları listeden çıkarttı ve bu listeyi güncelledi. Bunlar artık normal bir şekilde çalışarak emekli imkanını sağlarlar, emekli olurlar. Evet, bugünkü videom da bu kadardır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.